Herkese merhabalar. Almanca kolay cümle kurma taktikleri video serimizin 5. bölümüyle sizlerleyim. Bu seriye çok güzel ilgiler gösteriyorsunuz, çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Sizlere teşekkür ediyorum. Bu gibi yorumları, düşüncelerinizi okudukça sizlerden ilgi gören bölümleri her hafta sizlere sunmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar da sizlere yeni ve fayda sağlayacak içerikler oluşturuyorum. Yeni bir seriye başladım. Daha doğrusu yeni bir klasörler oluşturmaya başladım. A1 klasörü, A2 ve B1 klasörü, daha sonra da B2 gelecek. Bu klasörün içinde her seviye için hangi bilgileri bilmemiz gerekiyor? Hangi soruları sorabiliriz? Ya da hangi gramatik kuralları var, hangi edatlar, bağlaçlar var? Bununla ilgili detaylı o seviye ilgilendiren her şeyin olduğu klasörler hazırlıyorum. Bunları tabii size bir an önce sunmak isterim ama zaman isteyen bir şey. Çünkü bütün bilgilerin içinde olmasını istiyorum. Yani bir şeyleri atlamak istemiyorum ki bunları da sizlere yine ücretsiz bir şekilde buradan YouTube kanalımdan paylaşıyor olacağım. Bu şekilde sizler için bir şeyler öğretmek, sizlere fayda sağlayacak içerikler üretmeye çalıştığım için de lütfen eğer sizlere bir şeyler öğretebiliyorsam, bir faydam dokunuyorsa sizler de beğenilerinizi, yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Küçük bir kalp, küçük bir emoji ya da yorumlarınızı, düşüncelerinizi, eleştirilerinizi hepsini yazabilirsiniz. Bunları okudukça hem notlarımı alıyorum, hem kendimle ilgili iyileştirmeler yapmaya çalışıyorum, hem de bunlarla ilgili sizlere içerikler oluşturmaya çalışıyorum. Ve topluluk sekmesinde YouTube kanalımdaki orada da sizlerle her gün sınavda çıkabilecek ya da günlük hayatta sık kullanabileceğiniz sorular, düz cümle örnekleri ya da bağlaçlı edatlı cümleler oluşturuyorum. Oradaki de vermiş olduğunuz cevaplara göre de farklı içerikleri oluşturuyorum. Lütfen orada da her gün kontrol edin ve sizler de yapmaya çalışın. Bilmiyorsanız da ya da aklınıza takılan bir şey olduysa da lütfen onları da yorumlara yazın ki sizlere daha fayda sağlayayım, daha çok yardımcı olayım. Evet, biz bugün neler öğreneceğiz? Düz bir cümlede fiil her zaman özneye göre çekimli halde oluyor. Cümlenin öğelerinin yerlerini değiştirebiliyoruz ve cümlenin öğelerinin yerlerini değişse de özne ve fiil her zaman yan yana oluyor düz bir cümle içinde. Ve cümlenin içinde özellikle vurgulamak istediğimiz bir cümlenin öğesi varsa bunu birinci sıraya yazabiliyoruz. Biz bunları bu seride öğreniyoruz ki bugün 5. bölümü. Bugün ek olarak sizlere söylediğim gibi oluşturduğum klasörler var. A1 ve A2 klasöründe olan bir ekran görüntüsünü şimdi sizlere yansıtıyorum. Şu an yansıdı.
Burada ismin halleri var. Bunlar çok önemli. Nasıl Almanca'daki zamanlar önemli, artikeller önemli ama eğer ismin hallerindeki iyi bilmezseniz, çünkü cümle içinde ismin hallerini değiştiriyorsunuz. Bir edat geliyor, o edata göre ismin halini değiştiriyorsunuz. Örneğin mit edatı ya da zu edatı ya da bei edatı. Eğer burada hangi ismin halinin ne şekilde değişikliğe uğradığını bilmezseniz o zaman hem yanlış yapmış olursunuz hem de yanlış konuşmuş olursunuz. O yüzden bugün bu klasördeki bu bilgiyi sizlere aktarmak istedim. Bilen arkadaşlarımız olabilir ya da hiç bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Bilgimizi tekrar edelim ya da yeni bir şey öğrenelim. Eğer bu konuları çok iyi biliyorsanız lütfen bu videoyu çok hızlı bir şekilde hızlandırın ya da hiç izlemeyin. Çünkü burada tek tek belli yerlerde birkaç kez tekrar ederek konuları anlatıyorum ki daha iyi bir şekilde arkadaşlarımız öğrensin diye. Ama siz zaten biliyorsanız dinlemek istemeyebilirsiniz de diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Türkçe'de de ismin halleri bulunuyor. Öğrenim gördüğünüz zaman üzerinden çok uzun yıllar geçmiş olabilir ki benim o şekilde. Birçok şeyi hatırlamıyorum. Açıp bakıyorum tam olarak açılımı neymiş diye. Şu anda baktığımız zaman Almanca'nın gramatiğini Türkçeden çok çok iyi biliyorum ki Türkçe'de normalde benim bölümüm Türkçe bölümüydü ama unuttum, yani bu normal. Ya da bu bölüm baktığımız zaman hiçbir eğitim almamış olabilirsiniz. Bir okula gitmemiş olabilirsiniz. İlkokuldan bırakmış olabilirsiniz. O yüzden her zaman elimden geldiği kadar Türkçesini detaylı bir şekilde sizlere aktarmak istiyorum. Nominatif ismin yalın hali, yani ismin ek almamış hali. Akuzatif ismin i almış hali. Örneğin kapı, kapı kelimesi nominatif ismin yalın hali, kapı. Kapıyı derken akuzatif çünkü ı, i ek ekini alıyor. Kapıya dediğim zaman da datif ismin ea hali. Genitif de ismin tamlayan hali. Ne olabilir? Kapının kolu. Evet, kapının kolu derken de kapının kolu bir şeyi tamlayan, bir şeyin bir şeyi etkilemesi gibi düşünebilirsiniz. Almanca'da cümlede nominatifi bulmamız için wer ya da was sorusunu soruyoruz. Wer kim demek, was ne demek. Akuzatif için wen, kimi ya da was, ne. Datif için wem, kime. Genitif için de wessen, kimin sorusunu soruyoruz. Şimdi bunlar böyle tabii aklınıza kalmayabilir. Bunları şimdi bir cümle içinde görelim ki konuyu tam iyi bir şekilde pekiştirelim ve görsel hafızamıza yerleştirirsek o zaman o konuyu hatırlamamız bizim için daha kolay olacaktır. Ki bilim adamları bu şekilde söylüyor. Der Mann gibt dem Sohn ein Buch. Der Mann gibt dem Sohn ein Buch. Adam oğluna bir kitap veriyor. Kim oğluna bir kitap veriyor?
Wer? Dem Mann, adam. Ne veriyor? Was? Ein Buch. Ein Buch burada akuzatif bir öznedir. O akuzatif bir objekttir, yani nesnedir. Kime veriyor adam? Wem, yani oğluna. Geben da vermek anlamına gelen bir fiildir. Burada bu soruları bildiğiniz zaman, sorduğunuz zaman size verilen cevap ya onun akuzatif ya datif ya objekt olduğunu, akuzatif olduğunu, bunları bilmenize fayda sağlayacaktır. Bir de ne demiştik? Wessen var. O da genetifin sorusuydu. Tamlayan hali kimin? Wessen Geld ist das? Wessen Geld ist das? Bu kimin parası? Das ist das Geld meines Onkels. Das ist das Geld meines Onkels. Bu benim amcamın parası anlamına geliyor. Genetif apayrı bir konu. Genetifte şu şekilde oluyor. Kısa bir bilgi aktarayım. Artikellerin sonuna belli ekler geliyor ama artikellerin sonuna geldiği gibi belli kelimenin de sonuna ekler geliyor. Burada o yüzden de hangi artikelin hangi eki aldığını bilmemiz çok önemli. O apayrı bir konu. Genetifte uzun bir şekilde işleyeceğiz. Ama burada baktığımız zaman meines Onkels dediği zaman benim amcamın demek. Yani bakın isim tamlaması yapıyoruz. Kimin? Meines Onkels, yani benim amcamın anlamına geliyor. Ya da wessen Geld ist das? Das ist mein Geld. Das ist mein Geld. Bu benim param demek. Mein benim demek çünkü. Evet, şimdi cümle örneklerimizle cümlenin içindeki öğelerin hepsini yerlerini değiştirerek örnek cümlelerimizi birlikte görelim ve cümleleri nasıl kurabileceğimizi iyi bir şekilde anlayalım. Können wir um 17 Uhr nach Hause fahren? Können wir um 17 Uhr nach Hause fahren? Burada baktığımız zaman biz 17, yani akşamüstü 7 oluyor. Akşam 7 oluyor. Daha doğrusu akşam 17, yani 5 oluyor. <laughs> Evet, burada biz saat 5'te, akşamüstü 5'te eve gidelim mi? Eve gidebilir miyiz? Şeklinde bir soru cümlesi kullanmış oluyoruz. Saatlerde başında um edatını gördüğümüz zaman saat 15, hep 15 diyorum, 17, yani saat 5'te, akşamüstü 5'te Türkçesi, saat 5'te anlamını DDA ekini, TTA ekini veriyor. Ve baktığımız zaman nereye gidelim? Nach Hause, eve demek için de Hause'nin yanına nach yazmamız gerekiyor. Fahren da bir araçla bir yere gitmek anlamına gelen bir fiil. Sadece gehen dersek gitmek anlamına gelir ama fahren da gitmek anlamında kullanırsak ya bisikletle ya arabayla ya da trenle ya da metrobüsle, yani mutlaka bir araç olması gerekiyor. Burada da şimdi başına wir'yi koyduk. Wir biz demekti.
Baktığımız zaman cümlemize Wir fahren um 17 Uhr nach Hause. Wir fahren um 17 Uhr nach Hause. Akşam 5'te eve gidiyoruz ya da akşam 5'te eve gideriz anlamına geliyor cümlemiz. Burada yine fahren fiilimiz ikinci sırada. Daha öncekinde bir soru cümlesi yapmıştık. Können modal fiilini kullanmıştık. Burada düz bir cümle yaptık ve fiille öznenin sıralaması ilk baştaki açıklamamda olduğu gibi yan yana bulunuyorlar. Burada da eve olan kelimeyi daha böyle vurgulamak istedik ve nach Hause'yi başa yazdık. Nach Hause fahren wir um 17 Uhr. Nach Hause fahren wir um 17 Uhr. Akşam 5'te eve dönüyoruz. Baktığımız zaman, anlam olarak yorumladığımız zaman eve gidiyoruz biz akşam 5'te. Eve gidiyoruz biz akşam 5'te. Böyle de diyebilirsiniz. Aslında baktığımız zaman hepsi aynı anlama geliyor. Fakat burada evde kelimesini vurgulamak için kelimemizi başa yazdık. Fiilimizi hemen ikinci sıraya, yanına da burada wir'yi yazdık. Um baktığımız zaman burada da um 17 Uhr yani saat belirten kelimeyi başa yazdık. Um 17 Uhr fahren wir nach Hause. Um 17 Uhr fahren wir nach Hause. Saat 7'de eve gidiyoruz anlamına geliyor cümlemiz. Yine aynı anlam. Burada da saat belirten, zaman belirten kelime başa yazıldı. Burada da farklı bir cümle örnek serisine geçtik. Örnek sıralamasına geçtik daha doğrusu. Ich bin gegen sechs aufgestanden. Ich bin gegen sechs aufgestanden. Aufgestanden kalkmak anlamına gelir. Baktığımız zaman buradaki cümlemizde bu bir Perfekt zamanda yapılmış bir geçmiş zaman cümlesidir. GE2 getirilmiş, Partizip 2 yapılmıştır. Asıl fiilimiz aufstehen fiilidir. Kalkmak, yataktan kalkmak, ayağa kalkmak gibi anlamları bulunur. Cümle içinde gegen'i görüyoruz. Gegen edatı sularında, civarında, karşı gibi birçok anlamı olan bir edattır. Burada saat 6, daha doğrusu 6 civarında kalkarım ya da 6 civarında kalktım daha doğrusu, çünkü neden? Kalkarım dersem o zaman şimdiki zaman olur ama bizim cümlemiz perfekt zaman olduğu için saat 6 sularında, 6 civarında kalktım anlamına geliyor. Çünkü geçmiş zaman yapılmış. Burada bir soruyla bir cevap şeklinde farklı bir kullanımını görüyoruz. Wann stehen Sie am Montag auf? Wann stehen Sie am Montag auf? Pazartesi günü saat kaçta kalkıyorsunuz? Kaçta kalkarsınız? Montag pazartesi demek. Başına am ekini aldığı zaman da am Montag pazartesi günü anlamına geliyor.
Eğer Montag kelimesi küçük harfle yazılırsa ve sonuna da S ekini alırsa da Montags olursa da pazartesi günleri anlamına geliyor. Bu da ek bir bilgi olsun. Evet, cevap olarak da am Montag stehe ich um 6 Uhr auf. Am Montag stehe ich um 6 Uhr auf. Pazartesi günleri saat 6'da kalkıyorum ya da saat 6'da kalkarım şeklinde cevap veriyoruz. Burada da yine cümle içindeki öğelerde yer değiştirdik. Um 6 Uhr stehe ich am Montag auf. Um 6 Uhr stehe ich am Montag auf. Saat 6'da ben pazartesi günleri kalkıyorum. Yani baktığımız zaman yine aynı anlam ama burada saati belirttik. Zaman belirten hangi saatte, ne zaman diyordu bize, wann diyordu. Biz de saat 6'da pazartesi günü kalkıyorum, kalkarım şeklinde cevap veriyoruz. Yine aynı şekilde burada da daha farklı bir şekilde bir cümle örneğimizi görüyoruz. Baktığımız zaman ilk cümlemizde pazartesi gününü vurgulamıştık. İkincisinde saat 6 demiştik. Burada da düz bir cümle şekilde Ich bin am Montag um 6 Uhr aufgestanden. Ich bin am Montag um 6 Uhr aufgestanden diyoruz. Burada yine geçmiş zaman, ben pazartesi günü saat 6'da kalktım. Bizim burada soruya baktığımız zaman aslında sorumuzla cevabımız pek mantıklı olmuyor. Çünkü ne diyor sorumuz bize? Pazartesi günleri kaçta kalkarsınız? Biz de pazartesi günü saat 6'da kalktım diyoruz. Ama burada ben size bunun mantığını öğretmeye, kullanımının farklı şekilde nasıl kullanıldığını göstermek istediğim için bu şekilde bir cümle kurdum. Yoksa belirttiğim gibi ikisi anlamında bir anlam yanlışlığı oluyor. Farklı bir cümle. Wann stehen Sie am Montag auf? Ich stehe am Montag um 6 Uhr auf. Ich stehe am Montag um 6 Uhr auf. Ben pazartesi günü saat 6'da kalkıyorum. 6'da kalkarım. İşte bu doğru bir cümle ama biraz önceki geçmiş zaman olduğu için bir anlam eksikliği oluyor, anlam yanlışlığı oluyordu. Bu düzgün bir cümle. Pazartesi saat kaçta kalkıyorsunuz? Kalkarsanız ben pazartesi günü saat 6'da kalkıyorum. 6'da kalkarım şeklinde cevap veriyoruz. Bugün bu cümlede de sizlere ek bir değişiklik eklemek istedim. Çünkü cümlenin öğelerini, yerlerini biliyoruz ama karşımıza çıktığı zaman örneğin weil ya da when ya da yan cümle bağlaçları var biliyorsunuz, ana cümle bağlaçları var, deshalb, deswegen gibi. Bunlarda neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili de bu serinin içinde ufak tefek ek bilgileri de eklemeye karar verdim. Umarım faydası olur. Burada iki tane ayrı cümle görüyoruz. Ich bin müde. Ben yorgunum.
Ich arbeite viel. Ich arbeite viel. Ben çok çalışıyorum ya da çok çalışırım. Burada baktığımız zaman bu iki cümleyi weil ile birleştirebiliriz. Weil bizim A2'de itibaren öğrendiğimiz ve cümle içinde çok kullandığımız yan cümle bağlaçlarından bir tanesidir. Ki seviyeleriniz ilerledikçe weil gibi kullanılan, weil ile aynı anlama gelen farklı bağlaçları da göreceksiniz arkadaşlar. Ama bizim bugünkü konumuz weil. Weil çünkü anlamına geliyor. Ich bin müde. Ben yorgunum. Koma yani virgül. Weil çünkü ich viel arbeite. Çünkü ben çok çalışıyorum. Weil gördüğünüz zaman eğer ilk defa gördüyseniz weil yan cümle bağlacının bir özelliği vardır. Cümlenin içindeki fiili cümlenin en sonuna atar ve öznesine göre çekimli halde bulunur. O yüzden de biz burada ich bin müde, weil ich viel arbeite diyoruz. Ben yorgunum çünkü ben çok çalışıyorum, çok çalışırım şeklinde iki cümleyi birbirine bağlıyoruz. Yoksa iki tane ayrı cümle, biz iki ayrı cümleyi ne yapıyoruz? İlk cümleyi bitirdiğimiz yerden bir virgül koyup yan cümle bağlacını koyup ikinci cümleyi de belirttiğim sıralamada özne ve özneden sonra cümlenin diğer öğelerini yazıp cümledeki fiili özneye göre çekimli halde en sonda bulundurmamız gerekiyor. Evet, yine aynı şekilde weil ile ilgili bir örnek cümle daha görelim. Wir essen nicht. Biz yemiyoruz ya da yemeyiz. İkinci cümlemize baktığımız zaman wir haben keinen Hunger. Wir haben keinen Hunger. Biz aç değiliz ya da acıkmadık anlamına geliyor. Yine iki cümleyi çünkü anlamına gelen weil yan cümle bağlacıyla birleştirebiliyoruz. Wir essen nicht. Biz yemiyoruz. Çünkü yani neden yemediğimize bir açıklık getiriyoruz. Wir keinen Hunger haben. Wir essen nicht, weil wir keinen Hunger haben. Çünkü biz aç değiliz. Hızlı bir şekilde okuyalım. Wir essen nicht, weil wir keinen Hunger haben. Çünkü biz acıkmadık şeklinde bir açıklama getiriyoruz birinci cümledeki söylediğimiz anlama. Evet, burada da biraz önceki cümlenin geçmiş zaman halini nasıl yapabiliriz? Onunla ilgili bir örnek. Biraz önce görmüştük zaten. Ich bin müde, ben yorgunum. İkinci cümle ich arbeite viel, ben çok çalışıyorum. Biz bu iki cümleyi çünkü diyoruz. Ich bin müde, ben yorgunum çünkü ich viel gearbeitet habe. Weil ich viel gearbeitet habe. Cümlemizi anlam olarak da baktığımız zaman yorgunum çünkü çok çalıştım diyoruz.
Lütfen dikkat, çok çalıştım yani geçmiş zaman cümlesi yaptık. Burada da Perfekt zaman yani geçmiş zaman değil, geçmiş zamanı kullandık. Eğer Perfekt zamanla ilgili bir bilginiz yoksa lütfen burada videoyu kapatıp Perfekt zamanla ilgili olan videomu izleyin. Ondan sonra bu konuya dönün. Çünkü o zaman bu cümlenin mantığını anlamazsınız. Ya da farklı bir Perfekt zamanla ilgili videoya da bakabilirsiniz. Burada weil'den sonra ich, özne, fiil, çokluk belirten kelime, gearbeitet, çalışmak fiil yani arbeiten'ın Partizip 2 ile yapılmış geçmiş zaman hali ve haben. Neden haben var? Çünkü arbeiten fiilini geçmiş zaman yaparken haben yardımcı fiilini kullanmamız gerekiyor. Evet, şimdi bu konuyu tamamlıyorum ve farklı örneklere devam ediyoruz. Burada düz bir cümle olarak zaten cümlemizi birlikte görmüştük. Şimdi evet, yeni cümle örneğimizi birlikte geçelim. Yeni kelimelerimizi öğrenelim. Sie hat eine Nachricht mit einem Foto geschickt. Sie hat eine Nachricht mit einem Foto geschickt. O fotoğraflı bir mesaj gönderdi. Sie hat eine Nachricht mit einem Foto geschickt. Schicken göndermek demek, geschickt de gönderdi demek. Bu da geçmiş zaman, Perfekt zamanı. Burada sie üçüncü tekil kişi, eine Nachricht bir mesaj anlamına geliyor. Artikeli die'dir. Die belirli bir artikeldir. Yani bestimmte artikeldir. Eine de unbestimmte artikeldir. Mit edatını görüyoruz. Mit edatı kendinden sonra gelen kelimeyi datif yapar. Bu bir kuraldır. Burada da das Foto'dur. Das bizim belirli artikelimiz, bestimmtemiz. Unbestimmte artikelimiz eine şeklindedir. Ama bunu biz burada datife çevirmek istediğimiz için einem şeklinde yazmamız gerekiyor. Ve cümlenin öğelerini şimdi yerlerini değiştirerek farklı şekilde de cümlelerimizin örneklerine devam edelim. Burada baktığımız zaman zu Hause sie arbeiten am Wochenende. Zu Hause sie arbeiten am Wochenende. O hafta sonu evden çalışıyor anlamına geliyor. Evden çalışıyorlar daha doğrusu. Çünkü sie üçüncü tekil kişi, onlar anlamına geliyor. Nereden anlıyoruz? Çünkü arbeiten'ı görüyoruz. Eğer üçüncü tekil olan sie olsaydı sie arbeitet şeklinde olması gerekiyordu. Cümlemize baktığımız zaman zu Hause evde anlamına, evden anlamına veriyor. Sie onlar, arbeiten çalışıyorlar am Wochenende. Şimdi farklı bir şekilde, evet, burada da öznemizi yazdık. Sie yani onlar anlamına gelen kelimeyi. Sie arbeiten am Wochenende zu Hause. Sie arbeiten am Wochenende zu Hause. Onlar hafta sonu evden çalışıyorlar, çalışırlar anlamına geliyor cümlemiz. Fiilimiz ikinci sırada. Bundan önceki cümlede zu Hause yani evden kelimesini biz başa getirmiştik. Burada da sıfatın, daha doğrusu öznemiz olan sie, yani onları başa getirdik. Burada da ne zaman am Wochenende, zaman bildiren kelimeyi başa yazdık. Am Wochenende arbeiten sie zu Hause. Am Wochenende arbeiten sie zu Hause. Hafta sonu evden çalışıyorlar, çalışırlar dedik. Yine fiilimiz ikinci sırada, hemen yanında öznemiz ve ondan sonra da onlar nerede, hafta sonu nerede çalışıyorlar? Evden demek için de zu Hause şeklinde yazmamız gerekiyor. Evet, biraz önceki yapmış olduğum cümlenin devamı, bir yer karışıklığı olmuş. O yüzden şimdi karşımıza çıkıyor. Evet, sıralamada bir yanlışlık yapmışım. Sie schickt eine Nachricht mit einem Foto. Sie schickt eine Nachricht mit einem Foto. Burada da o fotoğraflı bir mesaj gönderiyor diyoruz. Schicken fiilinin üçüncü kişiye göre çekimi ich, sie schickt olduğu için sie schickt eine Nachricht mit einem Foto şeklinde cümlemizi yorumluyoruz. Yine aynı şekilde o bir fotoğraflı mesaj gönderdi şeklinde dememiz için de burada Perfekt zamanını kullanıyoruz. Schicken fiilini schickte şeklinde yazdığımız zaman burada Präteritum zamanında olduğunu fiilimizin görüyoruz. Sie schickte eine Nachricht mit einem Foto. Sie schickte eine Nachricht mit einem Foto. O fotoğraflı bir mesaj gönderdi diyoruz. Her zaman yardımcı fiil olarak geçmiş zamanda da tabii ki yazabilirsiniz ama Präteritum olarak cümlenizi yazmak isterseniz o fiilin Präteritum halini yazarak da bu şekilde cümlenizi kullanmış olursunuz ve yardımcı bir fiil yazmanıza da gerek kalmaz. Baktığımız yine aynı şekilde o, yani sie üçüncü tekil kişi schickte gönderdi. Eine Nachricht bir mesaj, mit ile einem Foto bir fotoğraf. Baktığımız zaman o fotoğraflı bir mesaj gönderdi şeklinde cümlemizi yorumlamış oluyoruz. Diğer cümle örneğimize geçelim. Evet, burada da özellikle gramatikli olarak sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Bir konu üstünde bahsetmek istediğim için de bu ve bundan sonra bir cümle örneği görüp konumuzu bugün için tamamlamış olacağız. Warten fiili beklemek anlamına geliyor. Burada cümlemize baktığımız zaman bir de im Zug şeklinde görüyoruz. Ich warte im Zug. Ich warte im Zug. Cümlemize baktığımız zaman der Zug tren demektir. Ich warte im Zug. Ben trende bekliyorum ya da beklerim anlamına geliyor. Burada biz trende beklediğimizi, yani trenin içinde beklediğimizi belirtmiş oluyoruz. Buradaki im'in açılımı da der Zug tren demek. Datiflik olduğu zaman in edatı artı Der'yi birleştirdiğimiz zaman burada biz datifliğe çeviriyoruz öncelikle. Yani şu şekilde der dem'e dönüştü. In artı dem kısaca im oluyor. Yani ich warte in dem Zug da diyebilirsiniz ama kısaltması olarak daha çok kullanılıyor. Daha doğrusu en çok o kullanılıyor. Ich warte im Zug. Trende bekliyorum anlamında cümlenizi belirtebilirsiniz. Konumunuzu bildiriyorsunuz. Yani neredesin? Ben trende bekliyorum. Şu an trenin içindeyim diyoruz. Trenin içinde bekliyorum. Burada da ich warte auf den Zug diyoruz. Burada baktığımız zaman cümlemizin yapısı biraz daha değişti. Ich warte auf den Zug. Trende beklediğimizi değil de burada treni beklediğimizi belirtiyoruz. Auf warten'ı gördüğünüz zaman bir şeyi beklemek anlamına geliyor ve burada akuzatifliği gerektiriyor. O yüzden de treni bekliyorum anlamına geliyor cümlemiz. Burada den'i görüyoruz. Neden den oldu? Çünkü der Zug yani tren akuzatiflik aldığı zaman artikelimizde değişiklik oluyordu. Lütfen hatırlayalım. Akuzatifte sadece D artikelinde bir değişiklik oluyordu. D artikeli den'e dönüşüyordu. Burada da treni demek için de burada artikelimizi değiştirmemiz gerekiyor ve auf edatıyla birlikte kullanıyoruz. Treni bekliyorum. Neyi bekliyorsun? Treni bekliyorum. Ya da ben trende bekliyorum. Yani trenin içindeyim. Konumumuzu belirtiyoruz. Nerede olduğumuzu şeklinde belirtmek için de Ich warte im Zug şeklinde cevap verebiliyoruz. Evet, bugün baktığımız zaman sizlerle beraber 30'a yakın cümle örnekleri paylaştım. Bu cümle örneklerinde sizlere elimden geldiği kadar konuyu iyi bir şekilde anlatmaya çalıştım. Çünkü en önemli şeylerden bir tanesi gramatiği iyi bir şekilde öğrenmemiz. Eğer sertifika sınavı veriyorsanız zaten sertifika sınavında da gramatikle ilgili hem mektup örneği ya da bir mail yazıyorsunuz hem de boşluk doldurma ya da hangisi doğru şeklinde gramatikle ilgili cevaplar veriyorsunuz ve bununla beraber de hem gramatik öğreniyoruz hem de günlük hayatta kullanabileceğiniz ya da sık duyabileceğiniz cümle örneklerini sizlerle paylaşıyorum ve tek bir cümleden yola çıkarak o cümlenin içindeki cümlenin öğelerinin, nesnelerinin yerlerini değiştirerek de farklı cümleleri birlikte kuruyoruz. Daha önce de bahsettiğim gibi özellikle sınavlarda, konuşma bölümünde, mündliche Prüfung bölümünde konuşmada sizler kendinizi tanıtıyorsunuz. DTS B1 yapıyorsunuz, resim tanımlama yapıyorsunuz ve daha sonra gemeinsam etwas planen, yani karşınızdaki partnerinizle birlikte bir şeyler planlıyorsunuz. Konuşma bölümünde bir şeyleri açıklarken sürekli ben, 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 ben diyerek hep özneyle başlamak yerine Belirttiğim gibi farklı şekilde cümlenin öğelerinin yerlerini değiştirerek konuşmalar yaparsanız o zaman örneğin B1 sınavına mı giriyorsunuz? Sizin seviyenizin B1 seviyesinde olur. Aynı şekilde tek B1 sınavına giriyorsanız ikinci bölümde de über ein Thema sprechen bölümü var. Yani bir tema hakkında konuşma bölümü var. Bu şekilde kullanmanız sizin seviyenizin ileri seviyenizde olduğunu göstermiş olur. Evet, cümle kurma taktikleri video serimizin 5. bölümünü tamamlamış bulunuyorum. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.